Herhangi bir para alacağınız varsa sakın ola ki hemen yargıya başvurmayın. Bugün dosya kesinleşse ve ödeme yapılsa davacı işçinin zararı dolar cinsinden yaklaşık 292 bin TL. Altın cinsinden ise yaklaşık 626 bin TL. Böyle bir haksızlığa adalet mi denir? Arabuluculukta anlaşma sağlanması için ülkedeki adil olmayan yargılamayı öne sürüyoruz. Arabuluculukta işveren çalışana 100 bin TL ödenmesi gerekirken 50 bin TL teklif ediyor. Bu en iyimser rakam. 4'te birini teklif edenler var. Gariban işçi de aklı varsa bunu kabul ediyor. Yargıya gitse 10 kat zararda, ne yapsın? Hesap ortada. Yasal olarak arabuluculuk anlaşması elbette geçerli ve çalışan imzayı attıktan sonra bir daha talepte bulunamıyor, dava açamıyor. Peki bu işçi gerçekten hakkını helal ediyor mu? Yoksa yargıya gitse daha çok mağdur olacağı için mi lanet olsun deyip alacağının yarısına, üçte birine razı oluyor? Ne demişti 79 yaşında vefat eden rahmetli Alev Alatlı? Asıl önemli olan hakkın helal edilmesi olmalıdır. Helalleşmek mahkemede dava kazanmaktan daha üstün olmalı. Çünkü her yasal hak helal değildir, olamaz. Hesap gününe inandığını söyleyen işveren kardeşim, yaptığın bu arabuluculuğun helal olduğuna dair sen kimden fetva aldın? Herhangi bir para alacağınız varsa sakın ola ki hemen yargıya başvurmayın. Örneğin işçisiniz, kıdem tazminatı, fazla mesai vesaire alacak hakkınız var. Veya bir tüketicisiniz, ayıplı bir ürün ya da hizmet satın aldınız ya da boşanma davası açacaksınız. Haklı olduğunuzu düşünüyorsunuz ve tazminat talep edeceksiniz. Yahut tacirsiniz, ticari bir alacağınız var. Kısaca herhangi bir sebepten doğan bir para alacağınız var diyelim. İşte bu durumlarda size tavsiyem artık başka bir yol kalmadıysa son çare olarak dava açın. Ben bugüne kadar davasının sonucundan memnun kalan bir tek kişiye rastlamadım. Yanlış anlamayın, davayı kazanan taraflardan söz ediyorum. Dava lehine sonuçlanıp da memnun olan bir Allah'ın kuluna rastlamadım diyorum. Halen derdest olan bir dava üzerinden ne demek istediğimi daha net anlatayım size. Bakırköy 27. İş Mahkemesi'nde 2017'de açtığımız bir işçilik alacağı dosyasında 2023'te karar verildi. 5,5 yıldan fazla sürdü yerel mahkeme. 43.500 TL kıdem tazminatına 5.775 TL prim alacağına hükmetti mahkeme. Toplam 49.275 TL. Peki yerel mahkeme karar verdikten sonra davalarda süreç nasıl devam ediyor? Eğer şanslıysanız karşınızdaki işveren halen ayaktaysa, yani alacağınızı tahsil etme imkanınız varsa kısmen yırttınız.
Aksi halde zaten tam bir felaket. Yıllarca süren bir davanın sonunda bir bakıyorsunuz ki ortada sadece bir tabela var. Bir klasör dava dosyası ve mahkemenin verdiği 2-3 sayfalık karar. İnanın her avukatın ofisinde böyle tahsil kabiliyeti olmayan o kadar çok dosya var ki. Evet, biz şanslıydık ve karşımızda halen ayakta olan, işleyen güçlü bir firma vardı. Ne yaptı? Hemen cebinden çıkarıp ödedi mi mahkemenin hükmettiği rakamı? Elbette hayır. Biz icra takibi başlattık. Asıl alacaklar, işlemiş faizler, vekalet ücreti, yargılama gideri vesaire hesaplandı. İcra dairesi karşı tarafa bir icra emri gönderdi. Borçlu işveren dosyaya teminatını yatırdı ve tehir icra kararı aldı. Şimdi bu anlattıklarım ne anlama geliyor? Bu şu demek. Hani davayı açtıktan 5,5 yıl sonra iş mahkemesi karar verdi ya, işte bu mahkemenin kararı üst mahkemelerce onaylanıp kesinleşinceye kadar siz bu paraya elinizi süremezsiniz demek. İyi de nasılsa teminat yatırılmış icra dosyasına, para garanti altında. Zaten faiz de işliyor diyorsanız kazın ayağı hiç de öyle değil. Gelin birlikte bir hesaplama yapalım. Kıdem tazminatına iş akdinin feshi tarihinden, prim alacağına da dava tarihinden itibaren en yüksek banka mevduat faizi işletildi. Hesaplama kolay olsun diye dava tarihini esas alalım. Dava tarihi olan 26 Temmuz 2017 tarihi itibariyle mahkemenin hükmettiği toplam tutarın dolar karşılığı yaklaşık 13.840 Amerikan doları, altın olarak karşılığı ise 346 gram. Bunu aklınızda tutun. Bu videoyu hazırladığım 12.03.2024 tarihi itibariyle toplam alacağın dolar cinsinden karşılığı yaklaşık 443.000 TL. Altın cinsinden karşılığı ise yaklaşık 776.000 TL. İşlemiş faizlerle birlikte bugün itibariyle icra dosyasının kapak hesabı ne kadar? Yani toplam alacak ne kadar ödenmesi gereken toplam 175.000 TL gibi bir rakam görünüyor. Bunun içinde harçlar, yargılama giderleri ve vekalet ücreti de var. Aslında işçinin eline geçecek rakam yaklaşık 150.000 TL civarında. Kaldı ki bu dosya istinafa gideli henüz bir sene oldu ve muhtemelen en az 2 senesi daha var. Ardından da temyiz tabii. Bugün dosya kesinleşse ve ödeme yapılsa davacı işçinin zararı dolar cinsinden yaklaşık 292.000 TL. Altın cinsinden ise yaklaşık 626.000 TL. Ortalaması 449.000 TL. Yanlış anlamadınız. 450.000 TL'ye yakın işçinin zararı söz konusu. Böyle bir haksızlığa adalet mi denir? Siz dava açıyorsunuz.
Yargılama sonunda mahkeme sizi haklı buluyor. Size karşı tarafın ödemesi gereken tutarı belirliyor ve işin sonunda sizin paranız pula dönüyor. Haklısınız, davayı kazanıyorsunuz ama kaybeden taraf yine sizsiniz. Bu nasıl adalet? Hesapladığımız bu zarara aslında munzam ya da aşkın zarar deniliyor. Temerrüt faizinin karşılamadığı gerçek enflasyon nedeniyle paranın değer kaybetmesinden dolayı meydana gelen bu munzam zararı Yargıtay farazi olarak tanımlıyor ve gerçek olarak kabul etmiyor. Bu konuda açılan davalar da reddediliyor. Şu ana kadar anlattıklarım şahsi yorumlarım değil, birer olgu, durum tespiti. Ülkemizdeki hukuk yargılamasının hali işte böyle. Adil yargılama konusunu sadece davaların uzun sürmesi, bir türlü bitmemesi yönüyle ele aldım. Bir de işin esasına ilişkin vahim sorunlar var ki hiç oralara girmeyelim. Zira işin içinden çıkılacak gibi değil. Umarım neden son çare olarak dava yoluna başvurun dediğimi biraz olsun anlamışsınızdır. 5-6 yıldır yoğun şekilde arabuluculuk yapıyorum. Arabuluculuk eğitimlerinde neden arabuluculuğu tercih etmelisin ya da neden arabuluculukta anlaşmalısın gibi sorulara nasıl cevaplar verilebileceği, hangi gerekçeler sunulabileceği anlatılır. En gerçekçi ve makul argüman olarak ne kullanılıyor biliyor musunuz? Ülkemizde adil yargılama yok, davalar ucu görünmez karanlık bir tünel. Ne kadar acı değil mi? Arabuluculukta anlaşma sağlanması için ülkedeki adil olmayan yargılamayı öne sürüyoruz. Arabuluculukta işveren çalışana 100.000 TL ödenmesi gerekirken 50.000 TL teklif ediyor. Bu en iyimser rakam. 4'te birini teklif edenler var. Gariban işçi de aklı varsa bunu kabul ediyor. Yargıya gitse 10 kat zararda, ne yapsın? Hesap ortada. Sadece şunu merak ediyorum. Kendisinin Müslüman olduğunu söyleyen işverenler, iş adamları acaba bunun fetvasını almış mıdır? Elbette arabuluculukla ilgili yasal düzenlemelere göre anlaşmaya varılan hususlarla ilgili çalışan artık yargıya müracaat edemiyor. Bu arada bir parantez açıp vurgulamak isterim ki yanlış anlaşılmasın sözlerim. Haklı olup da hakkını talep eden işçiden bahsediyorum. Yani işveren de kabul ediyor işçinin haklı olduğunu, işçilik alacağı bulunduğunu. Fakat toplam hak edişinden yapabildiği kadar kesinti yapma derdinde. Yargıya gidersen daha çok zarar edeceksin diyor. Ölümü gösterip sıtmaya razı ediyor yani. Yasal olarak arabuluculuk anlaşması elbette geçerli ve çalışan imzayı attıktan sonra bir daha talepte bulunamıyor, dava açamıyor. Peki bu işçi gerçekten hakkını helal ediyor mu?
Yoksa başka çaresi olmadığı, yargıya gitse daha çok mağdur olacağı için mi lanet olsun deyip alacağının yarısına, üçte birine razı oluyor? Elbette bu ülkede hakkını elde edebileceği bir adalet, adil bir yargı olmadığı için başka çaresi bulunmadığından kendi hakkından istemeye istemeye vazgeçiyor. Ne demişti 79 yaşında vefat eden rahmetli Alev Alatlı Beştepe'deki o meşhur konuşmasında?
Asıl olan hakkın helal edilmesi olmalıdır. Asıl olan helalleşmek olmalıdır. Helalleşmek mahkemede dava kazanmaktan daha üstün olmalıdır. Çünkü her yasal hak helal değildir ve olamaz.
Asıl önemli olan hakkın helal edilmesi olmalıdır. Asıl önemli olan helalleşmek olmalıdır. Helalleşmek mahkemede dava kazanmaktan daha üstün olmalı. Çünkü her yasal hak helal değildir, olamaz. Ben şahsen arabuluculuk görüşmelerinde işçilere ya da konusu para alacağı olan herhangi bir uyuşmazlıkta alacaklı tarafa pazarlık et, rakamı ne kadar yükseltebilirsen yükselt, fakat alacağımın tamamını isterim diye anlaşmayıp sakın yargıya gitme. Hakkını helal edip etmemek senin bileceğin iş. Biraz da öbür tarafa yatırım yapmış olursun diyorum. Çünkü biliyorum ki anlaşmayıp dava açsa külliyen zarar edip daha çok mağdur olacak. Hesap gününe inandığını söyleyen işveren kardeşim, yaptığın bu arabuluculuğun helal olduğuna dair sen kimden fetva aldın? Çalışanın hakkını nasıl bu kadar rahat gasp edebiliyorsun? Gerçekten merak ediyorum. Varsa bunun bir fetvası ya da makul bir izahı bana da bildirin de ben de öğrenmiş olayım. Sağlıcakla kalınız.